Selamlar. Bugün Talia Hanım'a iki kepçelik bir sipariş hazırlayacağız beraber. Aynamla başladım ve atlı karıncayla devam ediyorum. Bir adet çıtçıtlı tokalarımızdan koydum. İki tane bubble mum ekliyorum. Bir tane taşlı bilekliklerimizden ekledim. Makyaj süngerimizden koydum. İki tane fosforlu kalem ekledim. İki tane sticker defteri ekliyorum. Metal taşlarımızdan bir adet koydum. Duş jeli ekliyorum. İki tane saç maskesi çıkmış, ekledim. Sihirli sabunlarımızdan çıkmış. İki tane kalem arkası süsü ekliyorum. İki tane kalem boncuklarımızdan gelmiş. Bir adet küpe seti ekliyorum. Üç tane boncuk bilekliklerimizden gelmiş. Farklı çeşitlerde ekledim. Bir adet cımbız ekliyorum. Toka ekliyorum. Saten taşlarımızdan çıkmış. Ve takma tırnak ekliyorum. Hediye olarak el kremi koyuyorum. Görüşürüz.